Derler ama aha da vallahi birazdan olacak.
Umut.
Söyle aşkım. Buyurun Canan Hanım.
Sen demek çok aşıksın bu Seval'e. Yani bu konuda benim bir şey yapmam lazım. Yoksa sen işi gücü de bıraktın, haberin yok.
Yok yok, işi gücü bırakmış gibi ya öyle bir şey yok da yani. Çok aşığım. Gerçekten. Ya şu duruma bir el atsanız Canan Hanım, bir çözseniz şunu ya.
Tamam, halledeceğim ben. Mine odasında mı?
Evet.
Mine!
Duydun mu, halledeceğim dedi. Aşkım duydun mu? Halledeceğim dedi.
Girin. Ha, hoş geldiniz Nimet Hanım. Nasılsınız? Buyurun lütfen. Dediğim gibi test sonuçları birazdan gelir. Siz nasıl hissediyorsunuz? Var mı sıkıntı?
Her şeyin daha iyi olmasını dileyecek kadar güçlüyüm.
Yani Nimet Hanım, hayranım sizin bu duruşunuza. Nasıl becerebiliyorsunuz bunu?
Bunun için her şeyden önce geride bırakmaya korktuğunuz insanlar olmalı. Siz olmazsanız eğer dağılacağını bildiğiniz hayatlar olmalı. Anne sevgisiyle bağlandığınız yürekler olmalı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani sizin bu güçlü duruşunuz, bu kararlılığınız olduğu sürece ve etrafınızda da Mine gibi, Canan gibi güçlü karakterler olduğu sürece bence siz bu hastalığı çok rahat rahat yeneceksiniz. Emin olun buna.
Onların derdi başından aşkın zaten. Mesela Mine, eski kocası kızını aldı götürdü. Kadıncağız yana yakıla onu arıyor. Adam ortada yok.
Aa, bilmiyordum. Ne diyeyim? Umarım en kısa sürede kavuşur. Üzüldüm.
İnşallah.
Bir. Teşekkür ederim. Sağ olun. Biraz sorun var gibi görünüyor. Bu zarif ve güzel insanı üzmeye kıyamam ki. Dediğim gibi şimdilik her şey gayet yolunda.
Bugün getirilip bırakılan arabanın evrakları eksik. Gözden kaçırmaman gerekiyordu. Allah'tan adamın telefonunu almışsın. Ara hemen, evraklar tamamlansın.
Ben de size onu söyleyecektim. Eksik olduğunu ben de fark ettim. Aradım adamı ama ulaşılmıyor telefonla. Birkaç defa daha aradım ama...
Tamam, çık.
Güzel. Arabayı galeriye bıraktılar diyorsun. Bu işin benimle hiçbir alakası yok. Anlaşıldı mı?
Murat Yılmaz. Kızımı bilmem ama benim sana fena halde alerjim var. Sen şimdi bu kadar paraya hayır mı diyorsun yani? Hadi parayı da geçtim. Kızımın sevincine, mutluluğuna engel mi olmak istiyorsun? O seni seviyor ve istiyor. Onun istekleri benim için her şeyden önemlidir. Delikanlı, fazla uzatmayalım. Tamam de, evini, arabanı, işini hazır bil. Bu da ikramiyen olsun. Cep harçlığı.
Vallahi kızınızın sevincini, mutluluğunu en az sizin kadar isterim ben de. Filiz güzel, akıllı, olgun bir kız. Hani yani sizin kızınız olmasa çok da makbul biri olabilirmiş.
Ne demek istiyorsun delikanlı?
Bu işler öyle parayla olmaz demek istiyorum beyefendi. Olmaz.
Bir dakika, bir dakika. Parayı artıralım biraz ha? Ne dersin?
Kabul.
Ha şöyle. Anlaştık o zaman ha?
Ama bir şartla.
Tamam. Söyle bakalım şartını.
Ben bu parayı almam. Hayır, bir yardım kurumuna bağış yaparsanız o zaman iş değişir.
Peki. İstediğin o olsun. Kızım, bir bağışta bulunmak istiyorum. Nereye?
Esirgeme kurumu mesela.
Duydun mu kızım? 250 bin lira havale çıkarın oraya. Parayı yatır ve bana bilgi ver, tamam mı? Tamamdır. Sayende sevap da işlemiş olduk ha? <laughs> Evet. Şimdi ayrıntılara girebiliriz. Şu sıralarda sosyetede kır düğünü çok revaçta. Biz de bu camiaya yeni katılan birileri olarak eksik kalmayalım, değil mi? <laughs> Balayı içinde Kanarya Adaları ya da Hawaii düşünüyorum. Efendim, havale edildi mi para? Tamamdır.
İstediğin oldu. Nerede kalmıştık?
Düğünü anlatmıştınız. Balayına gelmişti sıra.
Evet. Sen ne diyorsun peki?
Vallahi ne diyeyim? Allah mutlu mesut etsin. Ne zaman evleniyorsunuz?
Sen ne diyorsun oğlum? <laughs> Sizin düğününüzden bahsediyorum ben. Kendi düğünümden değil. <laughs> Sen oyuna mı getirdin şimdi beni? Bir tomar parayı boşuna mı harcadım ben yani?
Sevaba girmek parayı boş harcamak mı sizce? Hı? Bence bana dua etmeniz lazım.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Beyefendi havale etmişseniz belge getirin.
Defol git başımdan. Defol git. Lanet olsun. Lanet olsun.
Anacığım. Düşünsene yakında televizyon programı bile yapabileceğim. Kızın Seval'i ekranlarda izliyorsun.
Tövbe yarabbi, tövbe.
Herkes beni çekecek, herkes beni konuşacak. Sen benimle gurur duyacaksın, abim de. Herkes beni alkışlayacak. Magazin dünyasının aranan yeni yıldızı Seval olacağım. Filiz ablacığım.
Tatlım, sana bir sürprizim var. Bu televizyon programı ile ilgili bir iki kişiyle görüştüm. Yakında sana bir sponsor bile bulunabilir.
İnanmıyorum Filiz abla ya. Bu kadar çabuk hem de.
Para ve zeka birleşince her şey oluveriyor işte. Ha, bu aralar bana bir uğra, tamam mı? Sana bir hediyem var.
Ne hediyesi Filiz abla? Bundan daha büyük hediye mi olur?
Aa, dur bakalım. Daha yeni başlıyoruz. Kim bilir daha ne güzellikler yaşayacaksın. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Sen de bana çok benziyorsun Seval. Bu iyi işte.
Bu Nevzat gibi Pervin'in de işini bitirebilseydim şimdi çok daha rahat ederdim. Kadından hala haber yok mu Sofya?
Hala yok. Kızı takip ettiriyorum ama kadını görmedik.
Bu Pervin kartları açık oynuyordu. Dolanıp duruyordu ortalarda.
Ama biz arkasında yardım eden kim onu anlayamadık. Kim o Sofya? Ha? Benim adamımı sokak ortasında vurup Pervin'i kaçıran, benim mekanıma kadar gelip Pervin'i alan kim? Bu konuyla çok daha önceleri ilgilenmeliydin. Pervin'e yardım eden kim demeliydin Sofya. Şimdi onu yakalamış, Pervin'den beter etmiştik.
Üzme canını. Bulunacak o. Ve Pervin'i koruduğu güne lanet edecek.
Ya arkadaş inanamıyorum ya. Bu ne ya? Bunların hepsi böyle siyah beyaz mı çıkıyor kardeşim?
Yok, böyle ara sıra yeşil zemin üzerine pembe ördek deseni de çıkıyor ama... Ay kıyamam. Yazık, sen o ayarı bilememişsin demek ki.
Ya ne yapayım ben yeşil başlı pembe göbeleri ya? Ben... Bir dakika. Sevalım sevebilir ha. Doğru bak, doğru söyledin. Sevalım çok nafi bir kızdır, sever o.
Nefi?
Nafi, nafi böyle ince, zarif, duygusal, narin anlamında.
Naiftir o, naif.
Ha naif, ha nafi ne fark eder ya? Bir harf için ya ne bu havalar, tafralar? Sanki bir şey yapmış gibi.
Safiyeciğim ben çıkıyorum. Arayan olursa 2 saat sonra randevu verirsin olur mu? İşim ancak biter.
Canan Hanım benim işi de halledeceksiniz değil mi? Ben burada hep bir gri, siyah, beyaz bir aşk yaşıyorum da.
Tamam halledeceğim o işi, merak etme. Allah'ım ya.
Duydun mu? Canan Hanım halledeceğim derse halleder. Ve sonunda aşkımla ben eriyeceğiz vuslata. Son vereceğiz hasrete. Yağmurlu havada şemsiye varken gerek yok şapkaya, kaskete. Ya sonu pek şey olmadı ama olsun. Yani mantık olarak, edebi mantık olarak ve duygu derinliği olarak harika bir şiir oldu. Yani bunun... Kız bir şey desene be.
Ay ne söyleyeyim ben sana Umut? Allah aşkına Allah'ından bul inşallah Umut.
Tövbe estağfurullah, selamın kavram dediği lafa bak ya.